Kazak çocuğu o kadar çok sıkıştırdım ki sonunda çok büyük bir hata yapmak zorunda kaldım. Bobby Fischer'ı bilir misiniz? Büyük ustadır. Bir keresinde biliyor musunuz bir turnuvaya katılmış. Oradaki yarışmacılardan biri kadın diye turnuvadan çekilmiş. Yani sinir bir durum. Sinir oluyorum adama. Adam kadın düşmanı. Atsız bile oynasam en iyi kadını yenerim diyor. Fakat sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu kendini beğenmiş Bobby Fischer'ın en genç Grandmaster rekorunu bir kadın kırdı. Judith Polgar. İnanabiliyor musunuz? Ya. Kasparov da Judith Polgar için sirk kuklası diyor. Ama Kasparov'u 42. hamlede devirdi kadın. Ben de kazak çocuğu böyle alt üst ettim işte. Ama Musa Bey arkamdan konuşuyorlarmış. Dedikodumu yapıyorlarmış şampiyonluğumla ilgili. Gerçi benim umurumda değil bu koridor dedikoduları da. Efendim kazak çocuk isteseymiş beni yenermiş de bana aşık olduğu için duygusal şike yapmış da falan da filan da yani. Bence çocuğun kafası tütsülenmişti. Çünkü böyle sudan çıkmış balık gibi titriyordu karşımda. Vallahi. Aslında böyle çok ünlü, böyle çok iyi bir satranç dehasının böyle karşınızda aptallaştığını, bocaladığını görmek çok acı verici bir durum. Fakat şampiyonluğunuz buna bağlıysa acınıza gem vurabiliyorsunuz. <laughs> Ya affedersiniz. Böyle kariyer aptalları gibi sürekli kendimden bahsediyorum. Siz neler yaptınız, ne var ne yok anlatsanıza. Başınıza ilginç bir şey geldi mi?
O gün okulun koridorunda sen yanımdan ayrıldıktan sonra birdenbire kan boşandı ağzımdan. Doktor bir arkadaşa gittim. Beynimde ur olduğunu söyledi. 2 ay ömrüm ya varmış ya yokmuş. Ölüyorum yani. Aynı gün öğleden sonra kızım Sevgi öldürüldü. Gerçi polis arkadaşlar intihar diyor ama ben katledildiğinden neredeyse eminim. Emin olduğum için de onu öldüren serserilerin peşine düştüm. Birini öldürmek için pusu kurdum. Ama yanlışlıkla masum bir insanı vurdum. Başka insanlar da vuruldu. Çocuklar falan. Ya, hayat böyle işte Funda. Bir gün bir şölene davet edilirsin ve gittiğinde bir bakarsın ki yemek listesinde adın yazılı.
Kalbinde yer bulur da.